Evet arkadaşlar, az önce bahsettiğim At Kayası denilen o ünlü Adak Kayası'nın üzerindeyim. Ee, burada merdiven falan yok. Çok zor bir tırmanış rotası var. Ee, profesyonel deneyimi olmayan hiç kimse kalkışmasın bile. Gerçekten kalkışmasın. Ee, ipsiz tırmanılacak bir yer değil. Ben yarıya kadar çıktım. Gördüğünüz gibi yarıdan sonrası zirveye kadar ee, çok ee, dik açıda bir yer. Ortalama sekiz artı yedi artı oranında rotaların çıkacağı bir e, yer. Fakat kayanın inanılmaz büyük bir enerjisi var. Şu an vücudumda onlarca, yüzlerce elektron aynı anda devredeymiş gibi. Nefes almakta zorlanıyorum. Tabiat çok güzel, doğa çok güzel. Vadinin içerisinde çalışan insanları göreceksiniz. İşte benim en sevdiğim insanlar bunlar. Doğayla uğraşanlar. Ee, seviyorum sizleri. Lütfen evinizde kalın. Ben size her gün e, birkaç video paylaşacağım Kaz Dağları'ndan. Şu an Madran Dağı Karınca Deresi mevkiindeyiz. Adak Kayası dediğimiz kayanın orta bloğunda kaldım. Birazdan aşağı ineceğim. Görüşmek dileğiyle. Evinde kalın.